Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın yaptığı uyarılara rağmen ne yazık ki vaka sayıları günden güne artıyor. Biz de bugün Bursalılara sorduk. Sizce Bursa'da vaka sayıları neden artıyor? Bakalım nasıl yanıtlar aldık. Şimdi söz Bursalılarda, ekranlarınızda.
Zaten gerçeği söylenmiyor ki gün geçtikçe artsın. Şöyle bir gezin, teminden beri bakıyoruz. Çoğu insanın ağzında maske yok. Var mı? Herkes iç içe girmiş. Buna yani anlayamadım şu. Herkes okumuş etmiş, cahil de değil. Bas bas bağırıyorlar. Diyorlar ki mesafeyi kontrolü mesafe. Herkes kol kola, nasıl oluyor bu? Hala ne olacak değil mi? Normal bu. AVM'ler açıldı, çarşılar açıldı, her taraf açıldı. Kime? Kime?
Neden artıyor? İşte böyle dışarıdayız, ondan artıyor.
Ama siz maskenizi takmışsınız.
Bazısı takıyor, bazısı takmıyor. Öyle diyeyim.
Bu yüzden mi artıyor diyorsunuz yani?
Ben ondan diyorum.
Dolu her yerler. Denizde, şeyde, gazino her yerler dolu insan. Bundan artıyor işte, her yer dolu.
Vallahi Türkiye genelinde artıyor. Sadece Bursa'da değil ki. Her yerde artıyor.
Aptallıktan. Aptallıktan. Psikolojik baskı olunca olur. Hele bunu artmamış. Daha çok artacak hele.
Daha da fazla olacak.
Tabii ki. Millet cahil olup da aptal olursa böyle olur. Başka da bir şey diyeceğim yok.
Nasıl bir şey yok?
Ya yarın öbür gün milleti ki çiplerler, o zaman anlarsınız. Neymiş bu, nasıl oyunmuş?
Yani siz hastalık gerçek değil mi diyorsunuz?
Yok, yalan bu. Bu oyun, psikolojik oyun. Milleti kandırmak için. Yarın çiplemek için ilk önce milleti buna ayarlamak lazım.
Valla pazar yerlerine bakmanız yetiyor bence. Hani sosyal mesafe var diyorlar ya. Şimdi söz meslekten dışarı. Akşam olduğu zaman adam hanımıyla burada geziyor değil mi akşama kadar? Bak 100 metre altında gör. 300-500 tane insan var değil mi orada sokağın? E sen şimdi eve gittiğin zaman sosyal mesafe. Evlisin, eşinle bir yatağa giriyorsun değil mi? Yan yana yatıyorsun. Nasıl olacak bu iş? Herif başkalarıyla geziyor pazar yerinde. Karısı başkalarıyla geziyor. Akşam oldu mu da çocuklarıyla beraber bir evdeler. Hata kimde?
Maske, temizlik, mesafe. Üçünden artıyor. Bir de eğlenceyle düğünler, nişanlar, toplarla bunlardan artıyor.
Siz yani Bursalılar hiçbir kurala uymuyor mu?
Şimdi bacım uyan var, uymayan var. Uyanlar da var, uymayanlar da var. Fakat devlet de ceza kesecek. Ceza yetersiz.
Tedbirsizlikten, tedbir alınmadığından.
Şey değil. Hiç kimse tedbir almıyor. Gidin kumlaya, gidin şeye, deniz kenarlarına bir tanesinde maske yoktur. Denizin içi böyle kaynıyor. Yollar böyle. Ondan sonra pandemi düşecek, yok edecek, düşmez Türkiye'de.
Riayet etmiyorlar, dikkat etmiyorlar. Bak karşıda bak herkes birbirine soruyor. Sen kaç para maaş alıyorsun, sen kaç para maaş alıyorsun? Yakın mesafe. Ondan bir de ayrıca kahveler açık. Kahveler bir defa kapanması lazım. Camiler açık. Camiye giderken tek tek giriyor, giriyor. Çıkarken nasıl çıkıyor? Bir onu baksınlar ona göre. Şimdi ben 75 yaşındayım. Benim ağzımdan camide maske de taksam, ne de taksam, seccade de götürsem problem var. Onun için vakalar bitmez, riayet etmiyorlar. Düğünler serbest. Diskolarsa oynama şıkıdım, oynama şıkıdım. Bir sene sonra oynasın şıkıdım şıkıdım ya kapatsın. Yani ondan bunlardan dolayı. Yoksa ya bu insandan insana geçtiği belli belli. Sağlık Bakanı da aynı şeyi söylüyor. Temas buyuru bulaştırıyor. İç içe işte bak bakın. Bu geçenlerde gene televizyonda sokakta yürürken yaşlı bir adam maskeyi yerden aldı taktı. Kimin maskesini alıyorsun takıyorsun? Aldı taktı, televizyonda gördük. Kimin maskesini takıyorsun? Onun için bu yaşlıları da sokağa bunun için salmıyorlar. Haklı olarak.
Vallahi kurallara uymadıkları için. Adamın söylüyorsun camide, camide maskeyi tak dedim. Adamın bana olmadık hareketler ediyor. Lan Allah'ın evine girmişsin, kapat maskeni. Takarsan, kurallara uyarsan bu kadar hastalık olmaz değil mi? Ama uymuyorlar, uymadık için böyle oluyor. Temiz yok, ricat yok. Yani her şey devletten her şeyden beklemek değil yani. İnsanlar yok. Yani sigara içiyor, bilmem ne iş tamam. Kokudan durulmuyor ya.
Sosyal mesafe korunmadığı için yani insanlar hiç dikkat etmiyorlar. Düğünlerde olsun, kafelerde olsun her tarafta yani hiç maske kullanımı doğru düzgün uygulanmıyor. Bu sebeple yani.
Vatandaşın dikkatsizliğinden. Ganiye almıyorlar hastalığı. Ondan dolayı.
Ola onu ben bilemeyeceğim öyle. Ben yaşlanmışım.
Niye artıyor? İnsanlar dikkat etmiyor. Düğündü, dernekti, sünnetti, askerdi. Bizim Türk toplumunda bir şey var. Askere gidecek, uğurlamaya gelmedi, biz küselim. Düğünümüz oldu, cemiyete gelmedi, biz küselim. Biz Türk toplumu olarak hem çok duygusalız, yani belki çok duyarlıyız ama işte gitmezsek küserler, kırılırlar, işte bilmem ne yaparlar diye öyle diyerekten vaka sayıları tabii ki artıyor.
İnsanlarımız ciddi anlamda bilinçsizce davranıyorlar. Ben toplu taşıma aracını özellikle kullanan bir insanım ve insanlara bakıyorum, daha maskeyi nasıl bir şekilde neresine takması gerektiğini bilmeyen çok fazla insanımız var. Yani maske ağız ve burun dışında her yere takılıyor. O yüzden insanlarımız bilinçsiz. Birazcık daha yasakların tekrar gelmesi taraftarıyım açıkçası. Çünkü bizim halkımız çok fazlasıyla hani yasaklar olmadan çok bir yerlere gelebilecek bir topluluğumuz yok açıkçası, öyle söyleyebilirim.
Türkiye'nin her yerinde aynı ablacığım. Dikkatsizlikten maske yok. Yakın mesafeyi koruma yok. Temizlik. Temizliği Türk milleti yapar ama en büyük maske. Bakıyorsun yan yana oturuyorlar. Hiç kimsede maske yok.
Millet dikkat etmiyor. Kimse maske takmıyor. Düğünlere gidiyor millet. İnsanlar hiç aldırmıyor. Ondan fazla oluyor, artıyor.
Vallahi insanlar kurallara uymasa artar. Herkes kendi dalgasındaki bir şey doğru düzgün maske takın, şöyle bir dolaşın bakın. Kurallara uymuyor ki ne şeye ne sosyal mesafe diye bir şey yok. Bakma. Bakma biz böyle yaşlar böyle biraz uyuyorsa gençler hiç. Bak bunu üstüne basa basa söylüyorum. Bütün sorumlular 65 yaşta hadi kümesi ama öyle değil. Sizin zannettiğiniz gibi. Bir de dikkat etsinler bütün bir gençlere bakalım, dolaşsınlar bakalım kaç kişide maske var.
Efendim bu şey yiyeceklerden ve havadan.
Havadan dolayı mı artıyor?
Havadan dolayı artıyor genelde. Havadan. Hava çok önemli.
Ya bu milletimizin bilinçsizliğinden dolayı yani. Yoksa devlet gerekli tedbirleri alıyor. Almamız gerektiğinde de sürekli uyarıyor. Ama insanlarımız maalesef öyle yani.
Kendimize bakmıyoruz, dikkat etmiyoruz. Bak maske yok, bak maske yok.